Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Tika, Kırgızistan'da tohumculuğun geliştirilmesine destek projesi kapsamında çiftçilere buğday, mısır, fasulye tohumu ve gübre yardımında bulundu. Başkent Bişkek'te Kırgızistan Tarım Bakanlığına bağlı Tarım Ürünleri Kalite Denetimi Merkezi'nde Tika Bişkek Program Koordinatörlüğü tarafından temin edilen tarım ürünlerinin teslim töreni yapıldı. Törene Kırgızistan Tarım Bakan Yardımcısı Amangeldi İsayev, Türkiye'nin Bişkek Büyükelçisi Cengiz Kamil Fırat, Tika Bişkek Program Koordinatörü Osman Usta, Tarım Ürünleri Kalite Denetimi Merkezi Müdürü Taalaybek Aydaraliyev ve çiftçiler katıldı. Yeni tip koronavirüs salgınının yayıldığı bir dönemde tarımın, toprağın ve kendi ürününü yetiştirmenin önemi bir kez daha vurgulandı. Tohum fiyatlarının artışı karşısında Türkiye olarak kardeş ve dost Kırgızistan'a tohum desteği yolunda bir adım atıldığı ifade edildi. Bu kapsamda beş ton kışlık buğday, dört yüz kilogram mısır, dört yüz kilogram fasulye tohumu ve beş ton gübre yardımında bulunulduğu aktarıldı. Hayatı boyunca çiftçilik yaptığını ve ilk kez kendisini bu kadar mutlu hissettiğini dile getiren Estebes Beyşeyev adlı çiftçi, bugün hayatımda ilk kez tohum ve gübre yardımı alıyoruz.
Мына бүгүн бизге Турциядан келип, ушу ТИКА организациясы аркылуу бизге жардам катары жакшы сапаттагы үрөндөрдү берип отурат.
Türkiye, Tika ve Türk halkının böyle bir katkısı bölgemizin kalkınmasına büyük etkisi olacak.
Ошону көбөйтүп, значит, ушуну көбөйтүп, элдерге
Bu yardımı hem manevi hem de maddi yardım olarak algılıyoruz.
болсо, мамлекеттик чара болгондон кийин, албетте, мунун баарын тең жогорку деңгээлде өстүрүүгө аракет кылабыз.
Bu bizi çok rahatlatacak. Bu yardım bize büyük moral oldu ifadelerini kullandı.
Анан кийин ошонун баарын фермерлерге жеткизип.
Tika Bişkek Program Koordinatörü Osman Usta ise kendi ürününü yetiştirmek yönünde dost ve kardeş Kırgızistan'a bundan sonra da yardımcı olacaklarını söyledi.
Bu nedenle e, ürün fiyatlarının artması olsun, ürün elde edememe meselesi olsun, bu konular çok önemli bir problem teşkil etti. Bu problemlerin e, giderilmesi amacıyla Türkiye olarak, Türkiye Cumhuriyeti olarak e, tohum desteği sağlamak e, yolunda bir adım attık Kırgızistan e, ülkesine, kardeş ve dost Kırgızistan'a. Umarım e, yaraların e, sarılmasına bir parça merhem olur, e, hayırlı uğurlu e, olur diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. E, Sayın Bakanımıza da Sayın ev sahipliği yaptıkları için çok müteşekkir olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Bişkek Büyükelçisi Cengiz Kamil Fırat, Kırgızistan Tarım Bakanlığı ile yeni projelerin gerçekleştirilmesinde Türkiye olarak desteklerini esirgemeyeceklerini dile getirdi.
Sayın Osman Usta'ya, Sayın Direktörümüze, Sayın Bakanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Türkiye ile Kırgızistan arasındaki ilişkilerin gelişmesi her alanda önemli ve tarım alanında bugün yapılan bu e, küçük de olsa önemli adım e, hakikaten geleceğe yönelik çok önemli e, işaretler veriyor, güzel sinyaller veriyor. Biraz önce içeride laboratuvarları da gezdik. Bizim Karma Ekonomik Komisyon toplantısında aldığımız kararlar çerçevesinde bu alanda işbirliği konusu hususu öne çıkmıştı. Belki laboratuvarların da yenilenmesi, bilgisayarların yenilenmesi, bazı tohumların Türkiye'den getirilmesi bağlamında çalışmalarımız da olacak ileriye dönük olarak. Bu vesileyle de bunu inşallah Sayın Bakanımızla geliştireceğiz ve Türkiye ile Kırgızistan arasındaki ilişkilere ilave bir katkı sağlamış olacağız. Çok çok teşekkür ederim. Katkısı geçen herkese canı gönülden teşekkürler.
Сиздин адиске мен азыр айтып атам, посолго үй тапшырма берди эле вице президент Турциянын. Ошол жерде бир он чакты.